Şimdi e, çok ilginç bir hikaye aslında. Biraz da iddialı bir hikaye. E, şeyde başlıyor iş. Ben hep network ajanslarda çalıştım hayatımca. Yabancı networkler. Genelde bu Amerikan networkleri ülkemizde hakim bir şekilde biliyorsun. Bu dönem içerisinde de markaları e, Türkiye'de yerelleştirirken çok hassas oldum bu konuda ve hep e, yurt dışında bunun tartışmasını yaşadım. Yani Türkiye'de bu çalışmaz arkadaş, gel bunu böyle yapalım. Senin dediğin global stratejiden biraz ayrışalım, aynı yerde dursun ama böyle yapalım falan filan diye anlaşmalara çalıştım. Fakat yani bu zorluktan da sıkıldım bir anda ve hep şunu sorguladım. Yani niye Türkiye'nin böyle bir ajansı yok diye sorguladım. Daha sonra son çalıştığım ajanstan ayrıldıktan sonra Puck'ı kurdum. Fakat içimde kalan iki tane husus vardı. Bir tanesi de e, karakter design yapabilmek istiyordum. Yani Puck'ın bir kısmı da karakter design yapmalı diye düşünüyordum. Bunu ikiye bölerim, reklam ajansı kısmı olur, animasyon kısmı olur. Pek bunu başta düşünmedim ama hem global bir ajans hüviyeti olsun hem de animasyon yeteneği, animasyon karakter üretebilecek yeteneği olsun. üç D'ciler falan çalışsın ajansta. Farklı bir ajans bakış açısı getirmeye çalıştım. Puck'ı böyle kurduk. İsmine gelince, e, şimdi özellikle de bir karakter dünyası da yapabilecek bir reklam ajansı yapısı, global olabilecek bir reklam ajansının ismi yabancı bir isim olmalıydı. Ve bunu da iyi anlatan bir şey olması. Hem reklama hizmet edecek bir isim, hem karaktere hizmet edecek bir isim e, olmalıydı. Çok isim çalıştım. Tek başıma e, ajans ayrıldıktan sonra bir tane kafeyi kendime üst edindim. Her gün, her sabah gittim ama çok disiplinli. Hiçbir zaman iş hayatımda bu kadar disiplinli işe gitmişliğim yoktur yani. Her sabah dokuzda orada gidip artık garsonlarla falan şey olmuştuk akraba. Onlara da çalıştırıyordum yani. Şey, isim çalıştırıyordum. Sonra e, bir anda geldi aklıma. Üstelik çok ilginç kısmı e, Bir Yaz Gecesi Rüyası, Shakespeare'in romanı. Romanı okumadım. Daha da kötüsünü söyleyeyim. <laughs> Filmini de seyretmedim. <laughs> Filmi de var biliyorsun. Ama hikayenin e, şeyini biliyordum aşağı yukarı e, kurgusunu. Filmdeki karakter, bir karakterden etkilendim. E, Puck. Puck, muziplik perisi demek. E, çok yakıştırdım kendime. Kendi kişiliğimle de özdeşledim. E, şeyden beri yani okul hayatımda da böyle hep şey olmaya çalıştım ben. Haşarı çocuk olmaya çalıştım. Aile eğitimim çok şey olduğu için hani böyle e, tutarlı olduğu için çok uslu yetiştirildim ama içimde hep böyle bir şey vardı yani. Bir şeyleri karıştırayım, ortalığı karıştırayım duygusu vardı. Yaramaz çocuklara çok özeniyordum. Onlar gibi olmak istedim. Dolayısıyla Puck çok hoşuma gitti benim. Biraz daha böyle fırlama, koca kafalı, kafası taşıyamayacak kadar büyük kafalı bir şey. Çünkü hani onun içinde çok fazla beyin var. <laughs> Fırlamalık üzerine kafası çalışıyor. Bir karakter düşündüm. Bununla özdeşledim. Ajansında iş yapış şeklini hep böyle olsun istedim.
Yetkin Bey, yıllardır değerlerimiz için çalışıyorsun.
Ne demek? Buna değer.
Şimdi logo, e, ben Mimar Sinan Güzel Sanatlar Grafik Tasarım mezunuyum. İyi dereceyle de ayıptır söylemesi mezun oldum ama e, terzi kendi söküğünü dikemiyor. Bu işler böyle. Çok fazla logo çalıştım. E, çok fazla denedim. Baktım olmuyor. Ajansa konkur açtım. Büyük hediyeler koydum sonra. İşte dedim işte bilgisayar, laptop alacağım, iPad alacağım, işte kana göndereceğim <laughs> falan. Herkes deli gibi çalışıyor. Sürekli duvarlara asıyoruz bütün logoları falan filan. Ya sana şöyle söyleyeyim. E, müşteri ilişkileri bile logo çalışıyordu o sırada. <laughs> Herkes gidebilmek için elinden geleni ortaya koydu. E, ve kazanan olmadı. Hiçbir logoyu beğenmedim. Bütün e, sektördeki reklam ajansları, sahipleri, çalışanlar, birçok dostum var falan filan. Ben de dert yanıyorum ya, ya böyle yaptık, öyle yaptık, olmuyor falan. Sonunda e, sağ olsun benim eski e, okulda takım arkadaşım, sınıf arkadaşım, ev arkadaşım olmuş Kenan Ünsal e, el attı konuya ve şu anki logomuzu yaptı. E, hala da onu kullanıyoruz ve çok da seviyoruz. E, dedim ki orada yani tam bu müzik şudur budur ama eğlenceli bir logo istemiyorum dedim. Yani burası global bir reklam ajansı, uluslararası şeyleri var, partnerleri var. E, büyük bir ajans logosu istiyorum. Orada şeyi anlatma bana. Muziplik konusunu anlatma. Onu biz bilelim. Bu iç iletişimimizde kalsın ama dışarı böyle bir imaj yaratmak istemiyorum dedim. Puck, yanında sarı bir tire var. Altında da global diye devam ediyor. O tirenin anlamı e, devamlılığı gösteren bir şey. Yani aşağı doğru devam ediyor bu hikaye. Sadece bir Puck değili e, anlatıyor ve çok beğeniyorum.
Pembe mavi çok mu klasik?
Sarelle kahverengisini boyayalım. Ama sonra sen duvarı da yemeye kalkarsın.
Bence şurayı lila rengine boyayalım. Buraya bir raf, üstüne sarelleler.
Kızım birkaç ay çıkacağız buradan. Durduk yere masraf çıkarma başıma.
Siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Sarelle.
Şaka yapıyorsun.
Rusya'ya gittiğimizde yani pek ilgilenmediler. Sonra nedir bu şirketin adı dediler. Puck dedik. Abi heyecanlandılar ki çok hoşlarına gitti. Ya Puck süper falan filan dediler. Ya ne kadar harika bir şey falan. Biz zannettik ki hani adamlar Shakespeare, Shakespeare tabii konstrüktivizm, bunlar sanat anlıyor falan filan diye düşünüyor. Meğerse Puck şey, hokey topu anlamına geliyormuş. Onlar da hokey manyağı ya. Buz hokeyi manyağı. Buz hokeyi topuna Puck deniyormuş. Ondan dolayı bunu kabul ettiler, biliyor musun?